AZ Alkmaar, sonraki satıştan pay maddeleri sayesinde 6.4 milyon euroluk gelir elde etti. Ederson, Manchester City'de kalıyorum. Bu yaz takımdan ayrılmayacağım. Esenler Erokspor, Eyüpspor'dan Birkan Tetik ile prensip anlaşmasına vardı. Manchester United, kontratı sona eren Christian Eriksen'in takımdan ayrıldığını açıkladı. Fenerbahçe Beko'nun yeni logosu. Franck Kessie, Avrupa'ya dönmek istiyor. Fil dişili Yıldız'ın menajeri İtalyan kulüpleriyle görüşme halinde. Valencia kulübü yeni stat projesini açıkladı. İnşaat 2 yıl sürecek. Maliyeti 322 milyon euro. Kapasite 70 bine çıkacak. Cristiano Ronaldo, Al Nassr ile sözleşmesi sona verdiğinde 42 yaşında olacak. Yeni bir bölüm başlıyor. Aynı tutku, aynı rüya. Birlikte tarih yazalım. Leroy Sané'nin menajerliğini yapan Pini Zahavi, Galatasaray'a Christopher Nkunku'yu önerdi. Hellas Verona, Salvatore Esposito için istekli. Tottenham yeni sezon deplasman forması. Heidenheim, Arijon İbrahimovic için son teklifini Bayern Münih'e iletti. Oyuncu transfere sıcak bakmıyor. Andriy Lunin gelecek sezon Real Madrid'de kalmak istiyor. Madrid'de kendini çok rahat hissediyor ve aldığı tekliflerin hiçbiri Real Madrid'in sunduğu şartlara yaklaşamıyor. Sadece Avrupa'nın en üst düzey kulüplerinden gelecek ve ilk 11 garantisi sunacak bir teklif onun fikrini değiştirebilir. Ama şu an böyle bir teklif yok ve Lunin de kulüp arayışı içinde değil. Galatasaray durumunu sordu. Real Oviedo ise onu transfer etmeyi hayal ediyor ancak şu anda Lunin ayrılmayı düşünmüyor. Hem Lunin hem de Real Madrid birlikte devam etmek istiyor ve bu sezon için ayrılık planlanmıyor. Porto, Deniz Gül ile yolları ayırma kararı aldı. Lazio, Juve Stabia'ya kiraladığı sağ bek Romano Floriani Mussolini'nin geri alma opsiyonunu kullandı.